Hak, hakkı üstün tutmak demektir. Batıl ise kuvveti üstün tutmak demektir. Biz insanlık tarihine kısa bir bakış yaptığımız zaman görüyoruz ki, bugünkü Batı'nın kökü eski Roma, onun kökü eski Yunan, onun kökü eski Mısır. Yani firavunlara gitmektedir kültür ve medeniyet kökleri. Firavunlar insanlara zulmederken biz zulüm yapıyoruz diye yapmazlardı. Tıpkı bugünkü Amerika gibi. Bu bizim hakkımız diye yaparlardı. Ama hak anlayışları yanlıştı. Çünkü onların hak anlayışına göre kuvvet hak sebebidir. Onların hak anlayışına göre çoğunluk hak sebebidir, çıkar hak sebebidir, imtiyaz hak sebebidir. Bir zihniyet ki bunları hak sebebi sayıyor, o zihniyet ile yeryüzünde huzur bulunamaz. Ancak ne yazık ki maddi güç işte bugün bunların eline geçmiştir.